Merhaba. Bazı videolarda şey konusu vardı. İşte arabanın multimedya sistemi geç geliyor. Bu da işte sürüşe başlamak için ben yola çıkmak istiyorum. Bunu mu bekleyeceğim? İşte sabah kalktım, araba geç açılıyor. İşte yola çıkamıyor muyum gibi bazı sorular vardı.
Bir de işlemcisi çok yavaş falan diyor bazıları.
Aynen, bu tarz yorumlar var. Biraz bununla alakalı konuştuğumuzda Metin Bey şundan bahsetti. Aslında aracın multimedya sistemi ile aracın yola çıkışı arasında direkt bir bağlantı yok. Yani aracı siz normal çalıştırdıktan sonra direkt olarak yola çıkabiliyorsunuz. Yani aracı hareket ettirebiliyorsunuz. Zaten videolarda da bunu gösterdik. Şimdi şöyle bir video çekiyoruz arkadaşlar. İşte arabayı ilk multimedya sistemi geç açılıyor. İşte arabayı başlatmak için bu sefer hemen acil bir işiniz var, bindiğinizde devam edemiyor musunuz? Bunu göstermek için bir video çekelim dedik. Metin Bey, şimdi direkt araba şu an kapalı.
Kapalı. Kilitli.
Normal park modunda.
Evet.
Tamamen kapalı sistemi. Bindiğinde ne kadar hızlı yola çıkabilecek? Bunu bir çekelim dedik.
Evet. Açıyor gidiyor.
Başlıyoruz. Havada biraz soğuk. Arabaya bindi. Yola çıktı gitti. Sağ sinyalde açık kalmış. Şimdi ben de bineyim. Arabayı kilitliyoruz.
Kapatsın, ekranı alırız.
Araba şu an tamamen kapanıyor. Aynaları, orası, burası tamamen kapanmasını bekliyoruz. Metin Bey, heyecanlı mısınız?
Çok. Bildiğin gibi. Ya gitmezse?
<laughs> TOGG literatürüne değerli bir video.
Evet.
Şimdi araç şu an kapalı. Hatta bunun ışığı sürekli yanıyor mu acaba?
Kapalı. Yo, birazdan sönecek o.
Yani bekleyelim ki hani komple
Ya da anahtar elimizde diye mi acaba onu şey yapıyor?
bekleyelim bir 10-15 saniye. Hani komple bir kapandığını şey olsun.
Tamam.
Şimdi Metin Bey bir gitti. Ben tekim. Şöyle bir bekleyelim dedik. Şu an söndü gerçekten. Arabadayken sönmemişti. Çünkü anahtar büyük ihtimalle içinde olduğu için. Şöyle ben bir gelin diye şey yapayım. Evet, şimdi Metin Bey geliyor. Geldi.
Geldim. Anahtarı yerine koydum.
Arabayı koydu.
Frene bastım. Start'a bastım. Drive'a aldım. Park'a indirdim. Drive aldım. Park'a indirdim. Ve gidiyoruz.
Yola çıktı gidiyor. Yani burada bizim göstermek istediğimiz şey şu bu arada.
Ekranlar daha geç gelebiliyor.
Evet. Ekranlar geç geliyor ama araç yola çıkıyor. Hani aracın yola çıkmasında bir problem yok.
Tabii. Şu anda ekranlar aslında çok çabuk geldi.
Aynen.
Bazen sabahları gerçekten de ekranlar çok geç geliyor. Şu anda geriye aldığım için onları söndürüyor da. Ama hiçbir zaman ekranların geç gelmesiyle şeyin alakası yok.
Sürüşe başlamanın.
Sürüşün alakası yok. Sürüş her zaman gerçekleşiyor. Bunu biraz şey düşünmek lazım. Şu anda mesela araba sıcaktı. Zaten içindeydik.
<laughs> Bir yandan bizim şey duvar yazıları.
Evet. Zaten içindeydik. Araba sıcaktı. Belki de o yüzden mesela ekranlar çok çabuk geldi şu anda. Bazen ekranlar gerçekten de çok geç geliyor.
Aynen.
Sabahları çok geç geliyor.
Biraz bu konudaki deneyimlerinizi Metin Bey sizden dinleyelim.
Sabah açtığımda gerçekten ekranlar çok geç geliyor. Yani belki bir 100 metre gitmiş oluyoruz. Ekran daha sonra gelmiş olabiliyor. Fakat bunların hiçbiri sürüşle ilgili değil. Sürüş direkt çalışıyor. Bazen mesela arka kamera geliyor ama o kılavuz çizgiler var ya, kılavuz çizgiler tam gelmiyor bazen. Sabahları bu tip şeyler oluyor. Biraz evvel ama Atakan'la hemen kalkış videoları çektik. İzleyeceksiniz zaten ya da izlediniz. İzlediniz zaten. Onlarda gördüğünüz gibi hani bir arabaya binip çalıştırdığımız anda araba gidiyor. Hatta normalde Atakan hani biz normal yakıtlı arabaları ısınmasını bekliyoruz. Hiçbir zaman ben arabamı o şekilde binip basmıyorum.
Yani şöyle, bizimkinden örnek vermek gerekirse bizim araç dizel. Normalde insanların önerisi şu oluyor. Çalıştırdıktan sonra bir 30 saniye bekleyin. İçindeki işte o şey yağ döngüsü aynen bir tamamlansın.
Yağ inmiş olan yağ değil mi? Bir sibopların oralara tam dağılsın.
Ondan sonra yola çıkın. Hatta bazı araçlarda şey falan da işte o motorun hararet kısmında işte birin çok hafif altında olsun gibisinden.
Evet.
Bizim araçtan da örnek şöyle verebilirim. Dizel ve hani ben normalde çalıştırdıktan sonra bir 10 saniye sonra yola çıkıyorum. Hani o kadar zaten beklemiyorum. Hani şey açısından normal kemerimi takıp yola çıkıyorum. Bununla birlikte bizde de mesela multimedya ekranı o sırada şey oluyor. Böyle bir işte animasyonu geliyor, bir şeyler dönüyor falan. Aslında multimedyası aynı anda çalışmıyor. Hatta şöyle ki biz işte CarPlay'i kablosuz bağlayan bir cihaz var. Onunla bağlı. CarPlay işte yola çıktıktan sonra belli bir süre sonra bağlanıyor. Ya da işte eğer telefon takılıysa da yine belli bir süre alıyor. Bir şekilde çünkü şu da oluyor açıkçası. Mesela aracı çalıştırdığında bir tık bir şeyleri kontrol ediyor.
Tabii.
Multimedya sistemi çünkü aslında sadece multimedya müzik dinlemek için ya da yola bakmak için değil. O ekranda az önce bahsettiğiniz işte park sensörleri, onlar bunlar. Sistem bir tık onlardan veri topluyor mantıken belli bir süre ve onları sonra yansıtmaya başlıyor. Şunu düşünüyorum bir de mesela bilgisayarlardan örnek vereceğim. Benim iş bilgisayarım işte. Diyelim ki ben gün içinde bir çay kahve almaya gittim. Uyku moduna aldım bilgisayarı. Kapatıyorum, açıyorum, tak diye geliyor. Ama akşam bilgisayardan kalktıktan sonra sabah bilgisayarı açtığımda tüm süreçleri bir tekrar başlıyor. Yani sonuçta evet, kaldığın yerden devam ediyor.
Doğru. Ama yine kaldığın yerden devam ediyor. Çünkü orada RAM'i kestim, kusura bakma.
Ha, evet.
RAM'i diske aktarıyor. Yani RAM, geçici hafızayı diske aktarıyor.
Yani o geçici hafıza muhabbeti.
Sonunda diskten okumak için belirli bir zamana ihtiyaç oluyor. Çok güzel bir örnek oldu.
Yani bunlarda da aslında benzer bir mantıkla düşünebiliriz. Biz şu an aktif kullanırken multimedyanın işte daha hızlı gelmiş olma sebebi büyük ihtimalle o RAM'in daha hızlı bir şekilde verileri devreye sokması.
Olabilir.
Aynı yani herkes ortamında bir bilgisayar kullanıyordur.
Bir de evet, bir de Atakan şey yani sonuçta her ayrı sistemin, her ayrı teknolojinin farklı avantajı, dezavantajı olur.
Oradan pay biçebilirsiniz.
Şimdi mesela benim karavan çalıştırdıktan bir 5 dakika sonra hareket ediyor.
Evet.
Çünkü havalı sistem var, havalı fren var. Havaların belirli bir 8 bara ulaşması gerekiyor. Şimdi tamam giderken durduğunuzda bir şey aldınız bakkaldan, geri geldiğinizde basınç düşmemiş olduğu için hemen yine gidiyorsunuz. Ama ilk çalıştırdığınızda o bir havanın basıncına ulaşması için beklemeniz gerekiyor. Şeyde BMW'ni LPG'ye alırsam, LPG'nin ısınması için LPG ile kullanacağım dersen bir 60-70 dereceye, motorun 60-70 dereceye gelmesi bekleniyor. Bir de şu var. Benim mesela pratikteki gördüğüm en büyük fark, ben bu araçta bindiğim anda ısınabiliyorum. Kışın bindiğim anda ısınabiliyorum. Ben diğer araçlarla çocukları yıllarca servis yaptık. Sabah erken saatlerde yola çıktık. Hani titreyerek gidiyorduk. Tam eve geliyordum, araba ısınıyordu. Şimdi tamam bu araba yavaş diyenler şunu düşünsün. Multimedyası yavaş diyenler. Diğer arabalarında, benzinli araçların, dizel araçlarında kaloriferleri yavaş. Değil mi?
Evet, buna
Her şeyin bir teknolojisi var. Bu hiç araba çalışmasa bile 30 dereceyi anında veriyor. Eşim mesela sabahleyin direkt 28-30'a alıyor. Direkt şey fön gibi hava üflüyor. Anında sıcak. Hiç üşümüyorsunuz.
aslında harbiden de fön mantığı gibi bir şey olabilir bu arada çalışması.
Öyle zaten.
Hani şey açısından hani direkt bir ısınma süreci olmadığı için.
<laughs> Tabii öyle zaten. Yani motor ısıtmıyor ki. Direkt elektrik enerjisi. Herhangi bir şeyin ısınmasına gerek yok. Direkt elektrikle fön gibi ısıtıyor. Yani her şeyin bir artısı eksisi var. Evet, multimedya bazen geç geliyor. Bu ama sürüşe engel bir durum değil. O da muhtemelen işte sonuçta bir bilgisayarların açılma süresi var. O süre.
Ya evet, şey örneği güzel, klima örneği.
Evet,
Mesela bu konuda en dezavantajlı dizel benim bildiğim kadarıyla. Dizel en geç ısınıyor, şey yapıyor.
evet, evet.
Benzin yine daha hızlı devreye giriyor.
Doğru.
Elektrikli de zaten anında gibi olmuş oluyor. Ve şeyde mesela dizel araçlarla alakalı belli bir şeyden sonra şu tarz uyarılar oluyor işte. Yola çıktığınızda direkt klimayı başlatmayın. İşte şöyle yapmayın. Çünkü o da motora bir yük bindiriyor ya da belli bir şeylerde. Burada o konu nasıl bilmiyorum. Hani şey kısmı.
Yok, mantıken bunda direkt her şeyi yapabilirsin.
Motor hani motora yük bindirme, ekstra bilmem ne, işte klima açıkken yokuş çıkamama falan gibi şey.
Hiç fark etmez.
Yokuş muhabbeti de çok şey. <laughs> Hani klima açıkken araçların bazıları çekmez. Ya bu tabii daha eski araçlarda. Çoğu yeni arabada böyle şey olmaz ama bazı çok yeni arabalarda da bu oluyor bu arada. Hani insanlar yazıyor işte klima açıkken yukarı çıkarken çekmiyor etmiyor. Metin Bey'in söylediği gibi yani her şeyin bir avantajı, dezavantajı vesaire var. Bir de şu da var. Bunların çok optimum seviyede olduğu araçlar da vardır. Ama günün sonunda Bir yorumda vardı, hani bir sürü özellik saymıştı birisi. Gerçekten hani çok güzel analiz yapmış. Upuzun yazmış işte şu olsun bu olsun işte şu olabilir bu olabilir ama bunların hepsi ekstra maliyet.
Evet. Tabii onların hepsini koyduk mu araba 3 milyon oldu zaten.
O zaman araba o zaman 1,5 milyon olamayacak.
Çok iyi düşünmüştü ama değil mi?
Yani evet, bir sürü yorumu yazmıştı.
Çok iyi ayrıntılar vardı.
Bence de çok güzeldi ama hani bu şey her şey eklenebilir. Mantıken sınırsız her şey sensör vardır ama bunların hepsini yapmak bir maliyet ve ondan sonra hem uygun olsun hem her şey olsun olmuyor gibi bir durum var.
Hem de bedava olsun. TOGG ücretli mi oluyor? <laughs> Biraz evvel aldığımız yeni bir habere göre 1 Ocak'tan itibaren bazı şeyler ücretli olabilirmiş.
Bu zaman.
Ama ertelenmiş 1 Şubat'a.
Bir de fiyatları henüz hiçbir yerde göremiyoruz. Ben onu biraz şaşırdım.
Şimdi eşim bir ileti attı da
Tam videoları çekerken geldi bu arada.
tam biz videoları çekerken 1 Ocak'ta ücretli olması beklenen bazı özelliklerin 1 Şubat'a ertelendiğini yazmışlar.
Yalnız bunu büyük ihtimal sadece TOGG yetkilileri 1 Ocak'ta ücretli olmasını bekliyor. Şu an birçok insan şey,
Evet. Kimse bekle. Ben 1 Şubat'ı da beklemiyorum.
ben hani böyle bir insanlar büyük ihtimal şoka girmiştir. Zaten ben bir Google'a yazdım şeyden önce, mesaj geldiğinde şey diyor. Direkt şikayet para şey girilmiş. Biz bu arabaya bu kadar para verdik, bir de ekstra para mı vereceğiz falan.
Bir de biz de tam bugün hani adaptif ve cruise'u çekelim mi diye düşünüyorduk.
Aynen.
Ücretli oluyormuş. Çekeceksek de bir an önce çekmemiz lazım. <laughs> Çünkü biz almayız muhtemelen.
Son bir ay var.
Bir ay içinde çekmemiz lazım bunları.
Bu bir süre şey götürür. Gündem götürür bu konu. Bu arada bu konudan da bahsetmiştik maliyetler şeyinde.
Evet.
BMW'de olduğuna dair bir şey de koymuştum. O linki de yine koyarım. Araç firmalarının yaptığı özellikleri ücretli hale getirme konusu var.
Özellikleri.
Hatta siz de motorda da olduğundan bahsetmiştiniz.
Evet, motorda da var. Motorumda bir şey var. Navigasyon uygulaması var. Yıllık 30 euro. Yıllık 30 euro. İlk yıl bedava. Ondan sonra 30 euro. İster kullan, ister kullanma.
Evet, ilginç yani. Demek ki bundan sonra sistem buna gidecek yani.
Bundan sonra, evet, bundan sonra bence elektrikli araçlar, yazılım gerektiren araçlar mutlaka bizden bir ücret alacak. Güncelleme ücreti, aylık ücret. Bence alması da normal çünkü ben şu anki haliyle bu arabayı aldım. 1.5 versiyonunda bu arabayı aldım. 1.8 yapıldığı zaman orada bir takım ek özellikler geliyor. Onların bana yani keşke verseler. Ama vermiyorlar işte.
Şey konusu da bu arada hani Tesla'da da öyle mesela.
Evet.
Yani otonom sürüş özelliğini ekstra bir ücret ödeyerek alıyorsun. Hatta geçen şöyle bir şey görmüştüm. Tesla'nın şeyden beklentisi mesela yıllık gelir beklentisi yaparken Şu anda otonom sürüşü aktif olmayan müşteriler üzerinden de böyle işte sadece yazılım satarak ekstra bir maliyeti olmadan aslında şirket gelir beklentisi yaratıyor. Türkiye'de mesela Tesla'sı olan kimse şu anda o işte 180 bin lira mı 200 bin lira mı ne bir maliyeti ödemesine gerek yok. Neden? Çünkü o şu an aktif bir özellik değil. Ama Türkiye'de bunu aktifleştirdikleri zaman Tesla mevcut müşterilerinden ekstra 200 bin lira kazanmaya başlayacak.
Evet.
Hiçbir şey yapmadan hani.
Evet.
Hiçbir şey yapmadan derken yani Metin Bey'in söylediği gibi sürekli olarak işte bu yazılım, yani buradaki olay ne? Yazılım güncellemesi gelebiliyor olmasının işte böyle şeyleri.
Bunun aslında mantığı da var. Çünkü sonuçta biz de bilgisayar yazılım sektörünün içindeyiz. Eskiden Windows'u 3-5 senede bir güncellerdik. Ama sürekli bir kötü dönemi olurdu, iyi dönemi olurdu. Kötü dönemi olurdu, iyi dönemi olurdu. İyi dönemde de bazı şeyler ona entegre olmazdı. Kötü dönemde yavaş kalırdı. Ama şimdi mesela Microsoft'ta, Office'te, Adobe'da biliyorsun aylık kullanıma geçti.
Aynen.
Şimdi dediğim hani 3-5 senedir bu yönde çevirdiler. Artık hiçbir zaman hani bir şeye adapte mi değil mi, eski mi yeni mi diye düşünmüyoruz. Ofis her zaman güncel ofis. Hiçbir zaman hani şu ofis, benim ofis kurmam gerekiyor, bilgisayarıma uyumsuz düşüncesi olmuyor.
Aynen.
Bu da onun bedeli.
Bir de aslında şu açıdan düşünürsek güzel bir nokta. Hani ben bu arabayı işte şu dönemde aldım, şanssızım. Bende şu özellikler yok. İşte bir yıl sonra aldım.
Tabii.
Aa abi senin arabanda bir sürü özellik var gibi bir şey olacak.
Tabii vermeseydiler ne olacaktı? Daha kötü olacaktı. Tabii satmasaydılar daha kötü olacaktı.
Hani bu şey açısından güzel. Hani
Şimdi mesela bunda otomatik park yok. Yarın öbür gün sattıkları zaman eşim muhtemelen almak isteyecektir onu.
aynen.
Şimdi
Böyle bir şey mi hiç mümkün olmayacak.
satmasalar şey deriz. Ya niye satmıyorsunuz deriz.
Aynen.
Sattıkları zaman niye para istiyorsunuz diyeceğiz.
Ya da şey oluyor işte bu tarz özellikler açılamadığı senaryoda bu sefer ne oluyor? Gidiyorsun bir elektrikçiye, hani araç elektrikçisine kendin ekstra ürün taktırman gerekiyor.
Evet, evet. Şey.
Video sırasında gelen bir haber olduğu için ekleyelim dedik.
Evet. <laughs> Sıcak haber. Evet, şimdilik bu kadar. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Şeydeydik. Konu ne? <laughs> En baştaki konuyu unuttum ben, neydi?
Araba yavaş mı açılıyor?
Ha, aynen, araba yavaş açılmıyor.
Hayır, yavaş açılmıyor.
Arabayı kullanırken şey gibi işte bunun işlemcisi düşük, işte o yüzden arabayı ben sabah ya da acil bir işim oldu yola çıkamayacağım gibi düşünmenize gerek yok. Gayet normal kullanabiliyorsunuz
Bir de şu var. Bir işlemci, herhangi bir sistemin işlemcisi yavaş ise her zaman yavaştır. Açılışta yavaş, sonradan hızlı olmaz. Hani açılışta yavaş olmasının başka sebepleri vardır. Ama bir işlemci yavaşsa her zaman yavaştır. Normalde açıldıktan sonra, her şey oturduktan sonra yavaş mı? Değil. Dolayısıyla işlemci ise yavaş değil.
diyerek <laughs> bu videoyu sonlandıralım.
Bu videoyu da burada sonlandırıyoruz. Takip etmeyi unutmayın.
Görüşürüz. Bir de beğenin diyeyim ben de.
Hoşça kalın.
<laughs> Hadi bay bay.